Premier Lig'de iki bin on iki iki bin on üç sezonunun beş haftası geride kaldı e, ve puan cetveline bakınca Liverpool'un yeri hemen e, göze çarpıyor. E, Premier Lig'e uzak olanlara dahi Liverpool'un orada ne işi vardı? Liverpool on sekizinci sırada. Erdem, ne olacak bu Liverpool'un hali?
Ne olacak bu Liverpool'un hali? E, fikstür ilk çekildiği zaman en göze çarpan Liverpool'un maçlarıydı. Çünkü ilk beş haftada kalbur üstü üç rakiple oynayacaktı. Her ne kadar ikisi kendi evinde de olsa o maçlar çok zor olduğunu biliyoruz. Liverpool'da hala bir iki bin beş rüyası var. Her maçtan sonra bir Rafa Benitez ismi geliyor. Swansea'den sene başında Brendan Rodgers'ı aldılar ama onu da pek bekleneni veremedi şimdiye kadar. Gönderilen oyuncular oldu. Sıkıntı onların yerine gelenler gidenleri arattı. Gol atamıyorlar. Suarez dışında bir forvetleri yok. Carroll'ı gönderdikten sonra yerine birini alamadılar ve Suarez'in sakatlanmaması için dua ediyorlar. Liverpool'un bizim için bir önemi, iki sene önce Galatasaray Riera'yı transfer etti. Bu sene başında Fenerbahçe Kuyt'ı transfer etti. Liverpool Türkiye gündeminde epey var, varken bir de Nuri Şahin'i transfer ettiler. Ki Nuri Şahin'in adı da Türk takımları da epey yazılıp çiziliyordu. Ondan sonra Türk asıllı Samet Yeşil'i transfer ettiler ve Liverpool Türkiye basınında da epey takip edilmeye başlandı. Ancak bu takip onlara pek yaramadı. Şu anda iki beraberlikle on sekizinci sıradalar. Lig bugün biterse küme düşmüş olacaklar. Yani Liverpool için tehlike çanları çalıyor. Ancak Brendan Rodgers her hafta hani benden mucize beklemeyin dese de The Kop için aynı şeyleri söylemek mümkün değil. İyice tep- tepkilerini arttırıyorlar. Yani Anfield'da artık Beatles şarkıları o kadar neşeli söylenmemeye başlandı. Ve bir kötü tarafı da Everton'ın Liverpool'un tam tersine ilk üç içinde olması.
Doğru.
Yani Mersey'de enteresan şeyler olabilir. Liverpool'da bir de Gerrard kaosu var. Hı. Aslında Steven Gerrard bunların dışında ama Premier Lig'i takip edenler, eski oyuncular, spor yazarları Steven Gerrard'ın şampiyonluk yaşaması için Liverpool'dan ayrılması gerektiğini söylüyorlar. Hocası buna katılmıyor. Gerrard bunun hakkında herhangi bir şey söylemedi ancak bu tartışmalar Liverpool üzerinde çok devam ediyor. Son maçta Manchester United önünde aslında duygusal bir maç oldu. Hillsborough'u andılar. Belki o maçı kazanamadılar ama e, Hillsborough'da kendilerine bir özür dilendi. Bu kendileri için önemliydi ancak bu üç puan getirmedi.
Tabii şey de var. E, Liverpool'un özellikle e, Hafta içinde oynadığı Capital One Kupası maçında ondan da önce e, en azından turu atladılar. Tabii Nuri Şahin'in e, iki gol attığı e, bir maç. E, deplasmanda yenik durumdan iki bire maçı getirmek. Bir de bu kadar fazla genç oyuncuyla bu sonucu almak tabii e, Liverpool taraftarlarını biraz hani geleceğe doğru ümitlendiriyor olması lazım. on altı yaşındaki Sinclair girdi ki Liverpool tarihinin ilk en genç A takım oyuncusu oldu. Ee, Samet Yeşil var. Ee, her ne kadar Türk asıllı diyorsak da Alman milli takımında U on dokuzda harikalar yaratıyor ki e, İngiltere U on dokuz takımı maçında iki tane çok güzel gol attı. Ee, ve İngilizleri çok etkiledi. Ee, West Bromwich Albion maçında çok etkili görmedik ama bu gençler konusunda ne diyorsun? Sterling var, Shelvey var. Ee, bayağı bir hani iki üç sene sonranın takımı kuruluyormuş gibi ama ona sabır gösterecek mi Liverpool tribünü acaba?
Bizi takip edenler de bilir, Sterling'i anlatırken hep yanına bir yıldız koyduk. O da bizi yanıltmadı. Sterling bu senenin büyük kazancı oldu. Milli takıma da seçildi. Manchester United maçında karşısında oynadığı Ryan Giggs yirmi yıldır bu ligde. Kendisi daha on yedi yaşındaydı. Ki United sağ kanadını sol kanadını da bayağı yordu. Sterling Rodgers için büyük kazanç. Liverpool için büyük kazanç. Gençlere şans vermesi güzel. Ancak bunlar Liverpool için puan getirmiyor. Bu da e, tepki oluyor.
Bu hafta e, ne, ne olur?
Bu hafta bu hafta e, Norwich'i e, yenmeleri gerekiyor ki en azından puan cetvelinde <laughs> galibiyet hanesinde bir değişiklik olsun.
Küme düşme atma açısından.
Yani Liverpool'lular hala yani dediğim gibi Rafa Benitez'i özlüyor olsa da geleceğe umutla bakmak istiyorlarsa birkaç maç kazanmaları gerekiyor. Böyle bir puan alarak bu ligde yukarılara tırmanmaları imkansız. Ki Liverpool'un bir de şöyle bir şansı var. Puan araları bu yıl çok yakın. Ligde kopan bir takım olmadı şimdiye kadar. Birkaç birkaç maçta alacakları puanlar, mesela üç maçta üç maçta toplayacakları yedi puan onları üst sıraya tırmandırabilir.
Yukarıya çıkabilirler. Doğru. Liverpool maçları ilginç. E, takip etmekte ve izlemekte fayda var.
Babatorik.